Devam edelim arkadaşlar. İsterseniz bu geldiğimiz noktayı bir notlardan, ders notlarından da görelim. Sonra buradan devam edelim. Daha e, iki farklı bölge için biraz daha detaylar var. Onları vereceğim size. Evet, şu baştan tekrar gelelim buraya kadar. Bakın RAM'i görüyoruz dedik. seksen elli iki RAM'ini görüyoruz ama sadece alttaki yüz yirmi sekiz byte'a odaklandık. Burayı az önce kendi notlarımda ben çizdim. Normal şartlarda buradaki çizim de birebir aynı şey. Ee, ufak tefek belki yazım e, stili açısından farklar vardır. Onun dışında tamamen her şey birebir aynı. Buraya da bakabilirsiniz. Buradaki adreslere de göz atabilirsiniz. Bakın P S W diye bir saklayıcımız var. Bunu isterseniz temel olarak burada bir görelim. Orada da tekrar ederiz. Bu şu anda özellikle bankları, bakın bank sıfır, bank bir, bank iki, bank üç ne biliyoruz. Yani detayını bilmiyoruz ama en azından varlıklarından haberdarız. Dolayısıyla P S W bu bank seçimini gerçekleştireceğimiz saklayıcı. Bu arada arkadaşlar bundan sonraki derslerde özellikle de çevre birimleri başladığımızda, yani zamanlayıcıları da belli oranda bu kapsamda düşünebiliriz. Bütün bu özellikleri kullanabilmek için, yani zamanlama işlevini mesela zamanlayıcılarla kullanacağız. İşte analog dijital dönüşüm işlemini A D C birimiyle yapacağız. Bütün bunları kullanırken her konu başlığında birden de fazla yeni saklayıcı göreceğiz. Yani diyeceğiz ki bu birim için şu saklayıcılar var. İşlevleri şunlardır, böyle çalışırlar. Şu bitleri şu işe yarar vesaire. Dolayısıyla bu mantığa şimdiden başlıyoruz aslında. P S W bu kapsamda göreceğimiz şu ana kadarki ilk saklayıcı. Bakın en önemli saklayıcılardan da birisi bu arada. P S W'nun şu anda biz iki bitiyle ilgileneceğiz. Ama diğer bitleri de önemli. Onları da yeri geldikçe göreceğiz. Hangi iki biti bunlar? R S sıfır ve R S bir. Bunlar P S W'nun program durum kelimesi bunun veya program durum saklayıcısı Türkçesi ama P S W diye genelde kullanıyoruz. Bunun arkadaşlar bu işaretlediğim iki tane biti doğrudan bu bankları kontrol etmek için var. Ve bunların değerlerinin seçimine göre de ben bank seçimini yapıyorum. İsterseniz bunu ben de bir kez daha üzerinden geçerim. O yüzden, e, bir sonraki noktaya geçelim.
Bu uzun uzun şu anda bakın bu saklama bölgesini, bank bölgesini yazmış durumda notlarınızda. Burayı okursunuz. Ben anlatacağım zaten. Bu anlatımdan sonra veya e, isterseniz önce okuyun sonra tekrar dinlersiniz. Rahatlıkla her iki bölgeyi de çok iyi bir şekilde anlayabileceksiniz. Yani hem bank bölgesi nedir, nasıl kullanılır, ne işe yarar, hem de bit adreslenebilir bölge için bunu söylüyorum. Evet, e, bakın bank bölgesini burada bir kez daha e, çizilmiş durumda bank bölgesi. Burada ilave bir bilgi daha var. Bunu normalde şu anda çok söylemek gerekmiyor. Çünkü e, adım adım gidelim. Ama yani madem burada işaretlenmiş ben de değinmeden geçmeyeyim. Stack pointer daha önceki derslerde sadece ismini söylemiştik. Dikkatli dinliyorsanız dersleri bu tür noktaları yakalarsınız arkadaşlar. Stack pointer'ın sadece RAM'de değer tuttuğunu ben kısaca söyledim ama alt programda onu özellikle kullanacağımızı ve yeri gelince tekrar edeceğimizi size belirtmiştim. Dolayısıyla şu anda bakın niye bu burada işaretleniyor? Çünkü stack pointer RAM'de bir alan kullanıyor. Bu alanın neresi olduğunu işaretlemiş e, durumda burada. Default değeri aslında stack pointer'ın demek bu. Ve default değeri de burada RAM'e bu değere e, buradaki RAM hücresine veri yazıyor anlamına geliyor. Burada aslında ben size şu kısmı özellikle bu bölümde hatırlatmak istiyorum. Bu, bunları ben de söyleyeceğim çünkü. Bakın arkadaşlar, alt RAM bölgesini çok detaylı göreceğimizi söylemiştim. Bu üst RAM bölgesinin de çok bir özelliği yok. Sadece oraya ulaşmak için kesinlikle dolaylı adresleme kullanmanız gerektiğini unutmayın. Doğrudan adresleme ile oraya bir komut örneğin yazılmışsa bunun doğru bir komut olmadığını şimdiden size söyleyeyim. Yani doğrudan adresleme, tabii ne demek bunu bilmiyorsunuz henüz ama göreceksiniz, sorun değil. Doğrudan adresleme ile yazılan bir komut eğer diyelim ki yedi F hex'in üzerinde bir adrese bir şey yazmaya çalışıyor. Bunun hemen sorunlu bir işlev olduğunu anlamanız lazım. Dolaylı adresleme ile çünkü ulaşmam gerekiyor oraya. S F R bölgesi özellikle benim şu anda şimdi size göstermeyi planladığım kısım. Bakın arkadaşlar, yukarıdaki çizimi hatırlayın veya benim çizimimde de e, orayı e, düşünmeniz mümkün yukarıda kalan kısım açısından ama e, isterseniz şu notlardakini göstereyim. Bakın şu alttaki bölümün dışında ne vardı yedi F'ten sonra? S F R bölgesi vardı değil mi? Dikkat edin soldaki adreslere. sıfır sıfırdan yedi F'e kadar. sekizden yani sekiz sıfır hex'ten F F hex'e kadar S F R bölgesi var. Yani buradaki çizim çok basit. Sadece başlangıç adresi, bitiş adresi ve bir bölge gösterilmiş değil mi? Yani aradaki adreslerin de bazıları yazılmış, devam edeceği gösterilmiş. Şimdi bakın aslında bunun da yine içinde yüz yirmi sekiz byte var değil mi? Çünkü yedi F hex'e kadar yüz yirmi sekizde bir de oradan sonra yukarıya kadar F F hex'e kadar gidiyor. E ne oluyor toplamda? Biz bir yüz yirmi sekiz de orada var.
O zaman bakın bu yüz yirmi sekizin içinde ne var? Değil mi? Buna bakmamız gerekir. Bunu bilmemiz gerekir. Bakın şimdi dikkat edin. Burada biraz daha adres mantığı küçük olsa da farklı ama e, işin prensibi aynı. Bakın sekiz sıfır hex'ten başlıyor. F F hex'e kadar gidiyor. Bakın burası F F hex. Görüyor musunuz? Bu arada da ne var bakın? Yatay önce satır düzeninde gidiyorum. Soldan başlamış yazmaya. Yani karıştırmayın arkadaşlar. İlla belli bir şablonda her zaman yazacağız diye bir kaide yok. Bakın normalde ben az önce e, yataya, yani şu sağ tarafa ilk adresi yazıp sola doğru bunları arttırdım. Yani mesela ne, hangi adresleri biz kullandık hatırlarsanız. Mesela sıfır sıfırdan başladık. Yukarıya kadar çıktık. Mesela iki sıfır hex vardı orada. iki sıfır hex sağa doğru bu mantıken gidiyor, artıyor. Sonra e, en üstte iki F hex yazabilirim. Ama ben orada hatırlarsanız her bir satırda tek byte olduğu için benim bu şekilde böyle yukarıya doğru birer adres arttırdım. Şimdi burada nasıl bir çizim yapılmış? Bakın her bir satırda bu kez sekiz byte var. Bunlar bit değil. Yani bu tür e, karışıklıklar oluşmasın. Yani bunlar çok basit aslında ama bazen e, anlaşılamayabiliyor. Benim çizimimde bakın bunlarla karıştırmayın. Onu söylemeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar. Buradaki ben bir hücre bölüntülenmesi yaptım. Ne yaptım burada? Şunların adreslerini yazdım. sıfır sıfır, sıfır bir, sıfır iki vesaire gibi. Ama bu şu anda bambaşka bir amaçla yapıldı. Burası bit adreslenebilir bölge ve bunlar bitler. Yani bit düzeyinde adresler bunlar. Normalde şuradaki adreslerin her biri byte düzeyinde bakın. Ve her satırda bir byte'lık adres var. Yani bir byte'lık hücre var. Şunun tamamı bir byte. Şu çizdiğimin tamamı bir byte. Bu notlarınızdaki şu çizim ise buradaki bakın. Her birisi bunların bir byte. Yani şu bir byte, şu bir byte. Yani bir satırda burada sekiz byte var. Bu tamamen çizimle ilgili. Yani bunu da yukarıya doğru tek tek çizebilirdiniz. Tamamen bu yer tasarrufu sağlaması açısından mantıken yapılmış bir şey. Şimdi bizim burada asıl anlamamız gereken şey şu bakın. sekiz sıfır hex'ten başlıyor bu başlangıç. F F hex'te bitiyor. Bu bitiş noktası. Şimdi bu arada yüz yirmi sekiz byte var ama bakın yüz yirmi sekiz byte'ın tamamı kullanılmamış. Birinci sonuç bu. İkinci sonuç, her bir hücrede ayrı bir saklayıcı var. Mesela ben bundan bazılarını tanımaya çalışayım. Mesela hangisini tanırım şu anda? Bakın P S W az önce söyledim. P S W burada duruyor. Daha önceki derslerden akümülatör bakın A ya da A C C, yine B onunla ilişkili şekilde söylemiştim. Yine e, şunları tanımanız mesela mümkün. Port sıfır bu port.
Port bir, port iki, port üç. E, bunlar tanınabilir. Diğerlerini görmedik tabii. Diğerlerini e, şunu zannedersem D P L'yi D P H'ı yine göstermiştim on altı byte içerisinde örnek verirken. Bunu gördük. E, bu mantıkla aslında bakın birçoğunu da tanıyabiliyoruz, değil mi? Ama diğerlerini bilmiyoruz. Şimdi S C O N nedir, T C O N, T mod mesela bunlar timerlar. Timerların saklayıcıları. Yeri gelince göreceğiz. Yine bunların tamamı timerlarla ilgili. Evet. İkinci sonuç da bu arkadaşlar. Bakın her biri bir byte'da duruyor. Ha, bir byte'da derken mesela bunun tamamı aslında bir saklayıcı ama tamamı on altı bit olduğu için yarısı bir yerde, yarısı bir yerde duruyor. Çünkü tek bir hücre on altı byte değil. Evet, e, arkadaşlar bir diğer nokta da şu. Üçüncü nokta bakın. Şimdi ben burası bir işlev görmüyor değil mi? Boş. Burası boş örneğin. Şimdi bu doluluk neye göre? Bakın az önce bir örnek vermiştim size. Akıllı ev, işte basit, en ilkel, sadece bir standart elektrik tesisatı olan bir ev gibi, bina gibi düşünün. Şimdi ne kadar fazla özellik eklerseniz o panoya o kadar farklı şeyin kontrolü için bir e, en basitinden bir anahtar, bir sigorta ya da bir kontrol ünitesi koymanız lazım, değil mi? Şimdi bizim mikro denetleyicimiz çok basit şu anda. Bu temel seksen elli bir. Bunda başka bir şey yok. A D C yok, D A C yok, P W M yok. Birçok farklı ilave birim yok. Dolayısıyla benim bakın çok sınırlı sayıda ilave özelliğim yok. Yine timer iki yok burada bakın. Bu seksen elli iki değil. Mesela bunu anlamak açısından bir başkasına bakalım. Bakın bu seksen elli iki. Hemen ne eklendi? Zamanlayıcı iki eklendi. Onunla ilgili de bir özellik eklendi. Yine onun saklayıcıları bakın burada duruyor. Yine bu da çok basit. Yani A D U K sekiz yüz kırk bire göre çok basit. Hemen ona bakalım A D U K sekiz yüz kırk bire. Bakın A D U K sekiz yüz kırk birde de yine toplam alan aynı. Yine bunun tamamı, yani şu alanın tamamı yüz yirmi sekiz byte'tır. Fakat bakın neredeyse şu anda az önceye göre konuşuyorum. Tamamı dolu. Yani çok çok büyük bir, e, miktardan daha fazla, bunun çok çok yüksek bir katı kadar daha alan kullanılmış. Yani az önce bir birim kullanıyorsak şimdi belki dört birim, beş birim kullanıyoruz, alan kullanıyoruz. Dolayısıyla bunlar neyle ilgili? Tamamen sizin gereksiniminizle ilgili. Yani A D U K sekiz yüz kırk birin çok fazla sayıda ilave saklayıcısı var ve bunlara ihtiyaç var. Bakın P W M'ler. Burada P W M saklayıcılarını görüyorsunuz. A D C'leri, D A C'ları bakın A D C O N. Bunlar A D C ile ilgili saklayıcılar. Yine D A C ile ilgili saklayıcılar bakın. D A C C O N ve D A C çıkışlarını yöneten saklayıcılar burada. A D C O N, A D C C O N bir, A D C C O N iki vesaire. Yani yine A D C'nin data saklayıcıları burada duruyor. Dolayısıyla bütün bunlar arkadaşlar ne kadar fazla ilave gereksiniminiz, özelliğiniz varsa, e, barındırılması gerekiyor. Bunların içerilmesi gerekiyor ve bu şekilde bir yapımız söz konusu. Sorularınız var arkadaşlar galiba, bakalım.
Evet. Şimdi e, Batuhan, P S W ile ilgili sormuşsun. Oraya geleceğim. Orada istersen tekrar ihtiyaç olursa bir daha sorabilirsin. Ona cevap vereceğim. Bu arkadaşlar doğru isimler kullanalım. Burası üst RAM bölgesi değil bakın. Yani üst RAM teknik bir isim. Yani üstte bulunması anlamında kullanmıyorum ben onu. Üst RAM demek e, S F R bölgesi de alt RAM bölgesi de değil. O ikisinin de dışında kalan bir kısım. Yani şu gördüğünüz üst RAM bölgesi değil. Bir kere önce bunu tespit edelim. Tamam mı? Buranın adı S F R bölgesi. Yani üst, az öncekilerde de böyleydi. seksen elli birde, seksen elli ikide de böyleydi. Buranın mantığı şu. Burası da bir RAM hücresi. Burası da bir RAM bölgesi. Çok burayla ilgili aslında zaman kaybetmek şu anda ihtiyacımız yok ama yine ben sorunuz üzerine cevap vereyim. Bakın buradaki adreslerden ben birini kullanıp buraya bir veri yazabilirim. Ya da bakın bu aranın mantıken devam ettiğini anlıyorsunuz değil mi? C sıfır bakın soldan sağa gidiyor. Mantıken burası nedir? C bir hex. Şurası nedir? C iki hex. Bu şekilde adresleri var bunların değil mi? Ben bu adreslere veri yazabilirim. Yani aynen alt RAM bölgesinde yaptığım gibi. Aynı zamanda bunların özel isimleri var bakın. Mesela en çok kullanacağım benim P S W, A bakın. Bunların ben doğrudan ismiyle ulaşıyorum. Mantığım şu. Buraya ben genel amaçlı veri kaydetmiyorum. Yani amacım akümülatöre veri kaydetmekse, örneğin bir hesaplama yapacağım. Bunun için kullanırım. P S W'nun değerini değiştirmek istiyorsam o zaman buraya yazarım. Yani gidip de buraya e, sebepsiz yere veya yanlış sonuç doğuracağını bilmem gerekiyor. Bunu bile bile buraya bir şey yazmamın bir mantığı söz konusu değil. Dolayısıyla üst RAM bölgesi değil bu. Ee, üst RAM bölgesinde kalıcı hafıza mı var? Ee, Sezer, sorunun devamı o şekilde, ona cevap verelim. Şimdi arkadaşlar en başında ne dedim ben size? Yani kafanızda hemen olayın nereye odaklandığımızın tespit edebilmeniz açısından, anlayabilmeniz açısından RAM'den bahsediyorum dedim. Şu ana kadar da bugünkü derse başladığımdan beri bütün bahsettiklerim RAM ile ilgili. Program belleğinden bahsetmedim. Yani dolayısıyla kalıcı hafızadan da bahsetmedim. Bunların tamamı RAM türünde. Ha niye kalıcı hafıza değil belki sorusunu soruyor olabilirsiniz. Yani madem bunlar ayarla ilgili şeyler, ayarlama yapıyorum ben. E bu ayarların saklanması gerekmez mi? Bu şununla ilgili, yani mikro denetleyici çalışmaya başladıktan sonra zaten kodunuz içerisinde bu ayarlar devamlı var. Yani program belli bir rutinde çalıştığı anda resetten itibaren o ayarlar zaten yapılmış oluyor. Mikro denetleyici e, elektrik gittikten sonra artık o ayarların tutulmasının da bir anlamı kalmıyor. Tamam. Tekrardan bir reset sonrası o ayarlar tekrardan yapılabilir. Yani program kodları içerisinde bu var. Yani buradaki mantık ancak bana zaten elektrik e, varsa, yani basitçe mikro denetleyici çalışıyorsa bu ayarların bir anlamı var. Yoksa mikro Mikrodenetleyicinin elektriği gittikten sonra mikro denetleyici artık çalışmıyorsa bu ayarların da bir anlamı yok. Ama tekrar ediyorum bakın, bu ayarlar kaybolmuyor aslında. Onlar program kodlarından geliyor. O program kodlarından bir reset sonrası ben yeniden aynı ayarları elde etmiş oluyorum. Hayır. Hayır arkadaşlar. Program belleğiyle ha şu mantıkla e, tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman bir daha özetliyorum. Burakan sormuş. Bu ayarlar program belleğinden mi geliyor? Böyle sorulursa yanlış veya böyle cevap verildiğinde buna evet cevap verildiğinde yanlış olur. Ama mantık şuysa o zaman soru da doğru. Cevap da evet olabilir. Bunlara neden olan komutlar var, değil mi? Bu ayarları yapan komutlar var. O ayarları o komutlarla ilişkilendirirseniz evet doğru, onlar program belleğinden geliyor. Ama ayarlar program belleğinde tutuluyor şeklinde bir bilgi yanlış olur. Çünkü ayarları tutan şeyler buradaki saklayıcılar. Tamam? Doğru. Ayarlar, o ayarlara neden olan program kodları program belleğinde tutuluyor. Ben bir reset sonrasında sırayla o komutları çalıştırmaya başlıyorum. Her çalıştırdığım komutun bir anlamı var. Bazıları örneğin P S W'ye yazıyor. Bazıları gidip zamanlayıcı konfigüre edeceğim mesela. Zamanlayıcı ile ilgili o konfigürasyon işlemini yapıyor veya A D C ile ilgili e, veri alma veya konfigürasyon işlemlerini yapıyor. Tabii bütün bunlar program komutları demek. Program kodları ile ilgili ve dolayısıyla bütün bunlar da nereden geliyor? E, mantıken program belleğinden geliyor. Bu açıdan bakarsanız doğru. Komutlar program belleğinde ama tekrar ediyorum, resetlendikten sonra bütün bu bellekler, bellek bölümleri RAM'de olduğu için hepsi silinir. İçindeki veriler silinir. Ve bu da bir önemli bir, önemli değil, bir sorun değil arkadaşlar. Yani işin mantığı gereği çünkü bu tekrardan e, zaten e, geri kazanılır veriler var burada. Evet, bu notları bu arada tamamlayalım. Bu bölümün nereye gittiğini e, size net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bir bölümü e, ders dışı bırakacağız. Sorumluluk alanınız dışında. Bakın bu iki üç başlığından sonrası kırk dokuzuncu sayfa. Buradan sorumlu değilsiniz. Yine e, sınırlı zamanımız olduğu için derste ve önemli noktaları önce vermek istediğimiz için bunu söylüyorum. Yoksa önemsiz olduğu için veya e, bu anlattıklarımızdan daha az önemli olduğu için değil. Önemli ama öncelik sırası açısından bizim e, derste e, vereceğimiz kısımlar var. Sayfanın yani bölümün sonuna kadar elli dört dahil e, bu bölümden sorumlu değilsiniz. Burada harici bellekler anlatılıyor. Şimdi detayını vermeyeceğim için temel olarak da çok anlatmama gerek yok. Ama sadece şöyle birkaç cümleyle söyleyeyim. Bakın hep RAM RAM diyoruz, program belleği diyoruz. Sadece bu iki bellek var gibi düşünmeyin. Yani tür olarak bu iki bellek var. Evet, program belleği de olsa e, RAM de olsa sonuçta bunlar iki ayrı tür bellekler. Birisi kalıcı olarak, birisi geçici olarak verileri tutuyor ama adetleri daha fazla olabilir. İlave bellekler kullanabilirsiniz. Gerek program belleği açısından gerek RAM açısından bunu söylüyorum. Bu sadece yine seksen elli bir için de geçerli değil ya da A D U K sekiz yüz kırk bir. Çok sayıda ilave, e, bellek gereksinimi örneğin olabilir. Bunu kullanabilirsiniz. Mesela çok basit bir işlem örneğin yapıyorsunuzdur. Mikro denetleyicinizin çok basit olması yeterlidir. Ama çok sayıda veri tutması gerekir. Veri boyutu artar. Bu durumda o veri RAM ile ilgili ise RAM'inizi arttırırsınız. Program belleği ile ilgili ise program belleğinizi arttırırsınız. Bir harici EPROM alırsınız, takarsınız veya bir S D kart da olabilir örneğin. Bu şekilde bir bellek artışı sağlamış olursunuz. Yani mikro denetleyiciler çünkü, e, böyle araçlar gibi düşünün. Yani bir arabanın her türlü özelliğini çok spesifik seçemezsiniz, değil mi? Belli özellikleri istersiniz. Belli özellikler de yanında gelir. Yani onları sizin için çok kritik olmasa da almış olursunuz o paketin içinde. Yani mikro denetleyicilerde böyle. Şimdi size çok üst seviye bir mikro denetleyici lazım değilse gereksiz yere onun ücretini, fiyatını ödemek zorunda değilsiniz, değil mi? O özelliği arttırmak harici olarak mümkün. Ama bu durumda tabii, e, ilave bir yonga, ilave bir çip kullanıyorsunuz. Onu dikkat edin. Ona dikkat etmeniz gerekir yani. Yani normalde bir dolarlık mikro denetleyici yerine on dolarlık mikro denetleyici almaktan sizi kurtarıyorsa e, tabii ki makul bir çözümdür. Ama e, gidip de atıyorum beş dolarlık mikro denetleyici yerine beş buçuk dolarlık da o özellik varken siz gidip üç dolarlık yeni bir çip kullanıyorsanız da bunun pek bir mantığı olmaz. Evet. Şimdi gelelim bunların detayına. Ee, bakın arkadaşlar, bu alttaki kısım zannedersem, e, temel olarak anlaşıldı. Ama niye bu bölüm var? Ben isterseniz şöyle şunları hızlıca bir kopyalayayım bir yere. Evet, bakın şu alttaki bölgeye bakıyoruz. Burada şu anda bize yoğun bir şekilde lazım olan ne var dedik? P S W var dedik. P S W'nun iki tane biti var arkadaşlar. Bunların ismi e, R S sıfır ve R S bir. Bunları önce şöyle tablo şeklinde yazalım. R S sıfır, e, şöyle önce bank, aktif olan bankı yazalım. Aktif bank diyelim buna. Banka ismi gibi oldu ama var mı bu isimde bir banka? R S sıfır, R S bir. Evet. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bank bölgesi diyelim de. Bank sıfır, Bank bir, bank iki, bank üç. Şimdi bunları seçmek için sırasıyla yine aslında şu R S sıfırı da sağa yazsam biraz daha sizin için daha anlaşılır olur. Şunları sileyim, değiştireyim sadece. Bakın şöyle yazalım. Bu biraz daha kolay anlaşılır. sıfır sıfır klasik çünkü önce sağa değiştiriyorsunuz ya. Şimdi sıfır sıfır ise seçili olan bank, bank sıfırdayım ben. Eğer e, R S sıfır bir, R S sıfır bir, R S bir sıfır ise şayet bu durumda bank bir bu şekilde devam ediyorsunuz. Arkadaşlar bunu nasıl seçeceğiz? Ee, nedir ne değildir onu isterseniz zamanı geldiği zaman ben size hatırlatayım. Fakat şu bilgiyi vereyim isterseniz. Bunların nerede olduğunu, o önemli çünkü yerini, konumunu en azından hatırlamış olun. Şimdi P S W'nün üçüncü ve aslında bunlar dördüncü biti. Şöyle doğru şekilde çizeyim. Tam olması gereken yerde. Bakın şuradan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç. Ee, biraz daha genişletelim. Şu üç olacak, şu dört olacak. iki, bir, sıfır, beş, altı, yedi. Tamam. Tam ortadaki iki tane bit. Sırasıyla R S sıfır ve R S bir. Tamam mıdır? Bu şekilde aklınızda tutun. Ee, şimdilik bu ikisi bana lazımdı. O yüzden, e, diğerleriyle uğraşmıyorum. P S W bu şekilde. Tamamdır herhalde. Şimdi arkadaşlar bank seçimi niye gerekiyor? Bunlar niye var? Ona dair bir cümle söyleyeyim isterseniz. Bu şekilde bir isimlendirme veya bu şekilde bir sınıflandırma benim için çok e, pratik özellikler sağlıyor birincisi. Mesela ben adresleri aklımda tutmak yerine çok basit R sıfır ya da R yedi gibi daha basit bir isimlendirme ile daha basit sayılarla çalışıyorum. Ha, bu mantığı herhalde zaten anladınız değil mi? Bakın R sıfır R yedi, burada da R sıfır R yedi. Neye göre ayırdık bunu? Bank sıfırdaysam ben buradan bahsediyorum. Yani şuradan bahsediyorum. Bank birdeysem buradan bahsediyorum. Bank ikideysem buradan bahsediyorum. Değil mi? Dolayısıyla bu şekilde olduğu zaman da karışmıyor. Yani ben bu bank seçiliyse buradan bahsediyorum. Yani R yedi deyince örneğin ben atıyorum bank ikideyim. O zaman buradan bahsediyorum. Yani bir yedi hex'ten bahsediyorum. Tamam? Bu birincisi bunu sağlıyor. İkincisi ve bundan çok daha önemlisi aslında göreceğiz. Dolaylı adresleme diye bir şey var. RAM'de dolaylı adresleme yapabilmek için mutlaka bu R isimlendirmesini kullanmamız gerekir. Bunu yeri gelince iyi bir şekilde e, anlayacaksınız zaten, vurgulayacağım. Dolayısıyla o bölümde bunun daha da aslında ilave bizim için önemini e, kavramış olacağız. Bu kadar yeterli herhalde. Şimdi bu bölümle ilgili de isterseniz şunu kopyalayalım.
Üstteki de geliyor. Onu sileriz. Evet. Şimdi bakın bu bölgede de şu bit adreslenebilir bölgedeki olay da şudur arkadaşlar. Bakın aynı isimlendirme solda da vardı. Yani sıfır sıfırdan başlıyordu. yedi F'e kadar gidiyordu. Şimdi burada da sıfır sıfırdan başlıyor. Yine aynı tip adresleme var. Çünkü benim başka bir adresleme yapma şansım yok. Yani buralara ben mikro denetleyici tamamen ne dedik? Makine kodundan anlıyor. Yani makine kodu içinde benim bunun bir üst basamağı olan assembly içinde buna uygun şeyler yazmam lazım. Yani gidip de buraya adres olmayan şeyler yazamam ya da adresleri başka başka şekilde yazamam. İşin mantığı gereği bunu yine e, böyle bir adres mantığıyla oluşturuyoruz, yazıyoruz. Ama niye karıştırmıyorum ben bunu? Yani mantıken şu byte adresler bunlar bakın. Bunu tekrar vurgu yapıyorum. Şunlar byte adresler. Bunlar byte adres. Bakın şu renkte olanların tamamı bunlar bit adresler. Ne zaman ayrılıyor bunlar? Henüz görmedik, göreceğiz. Byte düzeyinde bir komut yazıyorsanız, örneğin move komutu. Tabi adresleme modlarını görmedik, komutları görmedik ama mesela bu çoğunlukla bakın, her zaman değil çünkü bit düzeyinde de e, move komutu var. Byte adresle ilgilidir. Çoğunlukla. Yani az sayıda da olsa bit adresle ilgili olma durumu da var, onu söyleyeyim. Ama ben mesela saklayıcısından bunu anlayacağım. Mesela move A'ya bir şey diyeceğiz. E, A sekiz bit. Bunun içine bir bitlik konmaz. Yani bir bitine bir şey koyma diye bir transfer metodum yok. Tamamına aktarıyorum veriyi. O yüzden bu bir bitlik bir şey değil. Ama mesela hemen anlayacağınız bir komut. Mesela set bit. Bit düzeyinde bir komut. Mesela set bit P S W'nun işte az önce gördük mesela bir hücresi ya da R S sıfır en basit şekliyle. Bakın bu bit düzeyinde bir komut. İşte bu komutları uygulayabilirim. Yine mesela clear komutu. Bunları da aslında arkadaşlar dediğim gibi henüz görmedik. Ee, yani temel olarak sadece aklınızda bir şeyler şekillensin diye söylüyorum. Bunları da sadece bit düzeyinde gibi anlamayın. Ee, bu da hem byte hem bit düzeyinde oluyor ama bunu da çoğunlukla bit düzeyinde gibi anlayın. Çoğunlukla bit. Bunda byte uygulaması var. A'da uygulaması var bunun. Ee, ama en azından set bit tamamen bu şekilde bir komut. Dolayısıyla bana bunu komut söyleyecek arkadaşlar. Şimdilik basitçe böyle söyleyeyim size. Her zaman komut da söylemeyebiliyor. Onun da ne anlama geldiğini yeri gelince anlayacağız. Ama temel olarak şöyle düşünün. Ben bit düzeyinde bir adreste miyim? Byte düzeyinde bir adreste miyim? Bunu rahatlıkla anlayacağım. Bunu ya bana komut söyleyecek, oradan anlayacağım. Ya işin mantığından anlayacağım. Ya da bilerek anlayacaksınız. Yani birkaç tane nokta var. Onları bilmeniz gerekiyor. Onları size söyleyeceğim. Yani onlar çünkü yorumla bulunacak şeyler değil. Ama çok az sayıda bunlar. Clear'la ilgili sadece var hemen hemen. Ee, onu da yeri gelince söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar, soru var mı şu ana kadar? Aslında bellekleri tamamladık. Program belleğini bu şekilde bir anlatım sıramız yok şu anda. Program belleğini anlatacağız size. Program belleğinin önemi de büyük. Onun da içeriğinde çok önemli noktalar var. Fakat onun içeriği ve anlatım stili bu RAM gibi değil. Onun çünkü yapısı daha tek düze, daha sta- standart adresler başlıyor, gidiyor. Onu ama nerede kullanacağımızı e, söyleyeyim şimdiden size. Alt programda çok yoğun kullanacağız. O zaman da ben size e, yoğun bir şekilde onu e, anlatmaya çalışacağım. Evet. Tamam. Ara yapıyoruz arkadaşlar. Kısa bir ara. Arkasından devam edelim.